Evet, dediğimiz gibi seçim süreci dış basında da ilgiyle takip ediliyor ve analizlerden iki tanesini paylaştık. Dikkat çeken ifadelerle, beklentilerle birlikte diyelim. Bu sırada Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu bir röportaj da verdi. İngiliz yayın kuruluşu BBC'ye konuştu. Kılıçdaroğlu röportajında Cumhurbaşkanı Erdoğan için emekli edip köşesine göndereceğiz dedi.
13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Geri sayım hızlanırken 14 Mayıs seçimlerine dair dünya basınının ilgisi de artıyor. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu İngiliz medyasına konuştu. Kılıçdaroğlu BBC'ye verdiği demeçte Cumhurbaşkanı Erdoğan için emekli edip köşesine göndereceğiz dedi ve kimsenin şüphesi olmasın diye ekledi. Kılıçdaroğlu röportajda Millet İttifakı'nın Yüksek Seçim Kurulu hakimlerine güvenmediği söylemini yineledi. CHP lideri seçim günü uyanık olacaklarını söyledi ve şöyle devam etti.
Bütün sandıklarda birden fazla gözlemci bulundurarak oyların doğru, güvenli bir şekilde kullanılmasını ve sayılmaların sağlıklı yapılmasını sağlamak istiyoruz. Bunun için 1,5 yıldır çok çalışarak önlemler alıyoruz.
Kılıçdaroğlu seçimleri kazanması halinde izleyeceği dış politika adımlarına da değindi. Uygar dünyanın parçası olmak istiyoruz diyen Kılıçdaroğlu, Kremlin'le değil Batı ile ilişkilere öncelik vereceğini dile getirdi. Erdoğan'la arasındaki farkı siyahla beyaz arasındaki farka benzeten CHP lideri, özgür medya ve tam yargı bağımsızlığı istiyoruz. Erdoğan öyle düşünmüyor, daha otoriter olmak istiyor yorumunu yaptı. Kılıçdaroğlu'nun konuştuğu BBC'nin uluslararası muhabiri Orla Guerin de haberinde tehlike birçok biçimde gelir. Erdoğan için tehlike bu defa kalp işareti yapan eski bir devlet memuru kılığında geliyor yorumunu yaptı.